Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün çok mutluyum. Neden mi? Çünkü bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen söylüyorum dostlarım. Ha, bu arada söylemeden önce hemen arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açın. Bu videoyu paylaşın. Evet. Ve söylüyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, ay yanlış söyledim. Bugün sizlerle birlikte FNAF oyunlarını 10 üzerinden 10 üzerinden puanlayacağız. Çok mutluyum. O zaman haydi başlayalım. Ha, bu arada kanala abone ol ha. Unutma. Neyse başlayalım. İlk oyunumuz FNAF 1. Arkadaşlar şimdi FNAF 1'i 10 üzerinden puanlayacak olursak 10 üzerinden 10. Arkadaşlar neden? Çünkü FNAF 1'in kalitesi çok güzel. Yani çok güzel geliyor insana. Ben çok seviyorum. Öyle yani. Bir de ortam çok güzel. Çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Yani bayağı iyi oğlum. Mesela o animatronikler bile çok iyiydi. Bence eski FNAF olarak birazcık daha kaliteli. Neyse FNAF 2'ye gelelim. Şimdi arkadaşlar bu video kısa olmayacak, haberiniz olsun. O zaman hadi videoya devam edelim. Neyse arkadaşlar FNAF 2'yi puanlayacağım. 10 üzerinden yani. FNAF 2 10 üzerinden 8. Şaka yaptım arkadaşlar. 5. Neden? Çünkü bu da şakaydı dostum. 10 üzerinden 8. Arkadaşlar çünkü öbürkü FNAF'a göre ben FNAF 2'yi çok nedense çok oynarken birazcık yoruluyorum arkadaşlar. Birazcık sıkıyor. Balon Boy'u hiç sevmiyorum. Balon Boy'u hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. O karakter neden var? Aa, delireceğim dostum. Bu arada arkadaşlar Balon Boy'u sevmeyenler lütfen şuradan abone olabilir mi? Ve yorumlara Balon Boy'u sevmiyoruz yazabilir mi? Lütfen dostum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz animatronikler çok. Yani hem bozuk animatronikler var. Zaten mantıklı bir detay. Yani eski oyundan bozuk animatroniklerin de kalması bence efsane bir detay. Ama birazcık şey farklı olmuş. Mesela şeyleri var ya arkadaşlar. Aslında bunun teori video, ay, gerçek yani teori videoları var. Hatta ben izlemiştim biliyorum ama şeyle birazcık insanların kafasını karıştırmıştı. FNAF 1'de fark ettiyseniz Freddy'nin düğmeleri yok. Yani karnında böyle düğmeleri yok arkadaşlar. Ama FNAF 2'de bozuk Freddy'ye gelirsek, yani aynı Freddy'ye gelirsek onun düğmeleri var. Öyle bir şey. Bir de Bonnie'de de aynısı var. Öyle yani. Ondan milletin kafasını karıştırmıştı ama sonra zaten teorisi çıktı. Onu da zaten bununla alakalı teori videosu diye yazarsanız zaten YouTube'da çıkacaktır karşınıza.
Neyse arkadaşlar, FNAF 3'e gelelim. Arkadaşlar, FNAF 3'ü çoğu kişi sevmez. Yani sıkılır, sıkıcı bir oyun gibi gelebilir size ama bence FNAF 3 10 üzerinden 10 yani. Çünkü arkadaşlar gerçekten efsane bir oyun mekaniği var bence. Ben çok seviyorum. Hem hikayeyle bağlantısı var William Afton falan. O kabuslar falan efsane. Kabus <laughs> yanlış ay söyleyemedim. Kabusların bence çok iyisi. Yani çok iyi. Dostum. Bence çok iyi. Ben çok beğeniyorum. Neyse, FNAF 4'e gelelim. Bu arada FNAF 3'ü neden o kadar beğeniyorum söyleyeyim. Aga, oyun kalitesi mükemmel ya. Ses veriyoruz, William Afton'ı gönderiyoruz ya. Mesela gidiyor odaya. Aga neyse oyun bitecek yani birinci gece tam bitecek. Geliyor kanka kapının yanında bize gigachad bakışı atıyor. Gerçekten çok değişik bir bakış oraya geliyor. <laughs> Bir dakika kalmış gecenin bitmesine. Ben Springtrap'la böyle <laughs> eşleşiyormuş gibi bakıyorum böyle. 2 saat ona böyle bakıyorum. Öyle bir şey oluyor yani. Değişik bir gözelleme oluyor. Neyse. FNAF 4'e gelelim dostlar. Şimdi arkadaşlar FNAF 4'e gelecek olursak FNAF 4 10 üzerinden 9. Neden? Çünkü aga ben gerçekten size şaka yapıyorum bu arada ya. Arkadaşlar FNAF 4 10 üzerinden 10. Şaka yaptım. 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar FNAF 3 gibi çok kaliteli. Hem hikayeyi tamamen andırıyor. Zaten FNAF'ın serisine göre oynayacak olursak, yani hikayesine göre oynayacak olursak FNAF 4'ten başlıyormuşuz arkadaşlar. Öyle bir şey var. Evet. Bana çok değişik gelmişti ama sonra anladım ben de FNAF fanı olarak. Neyse. FNAF 5'e gelelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Yani ben ikisine de yani ay ikisi diyorum ya. Arkadaşlar ben FNAF World'da, FNAF World var ya. World. Oğlum ben konuşamıyorum. FNAF World var ya arkadaşlar. World neyse anladınız siz. O oyunla Sister Location hangisi 5 onu tam <laughs> bilemiyorum arkadaşlar. Ondan ikisine de puan vereceğim. Arkadaşlar ikisi de bence güzel oyun. FNAF World birazcık değişik bir oyun. Hikayeyle hiçbir alakası yok bence ama bence mantıklı. Çünkü fark ettiyseniz bir karakterlere CSGO atıyoruz birader. Yani öyle bir şey var. Neyse. Sister Location'da aga mükemmel. Çok güzel. İlk başta Yurkup gibi arkadaşlar benim de hoşuma gitmemişti böyle pembe falan animasyonikler yani böyle yanında pembe yanaklar falan var ya, çok değişik gelmişti ama sonra mükemmel geldi. Yurkup sevenler buradan abone olsun dostum. Bu arada Yurkup abi bu videoyu görürsen lütfen kanalıma abone ol. Seni seviyorum. Bay bay. Seni seviyoruz dostum.
Yurkup da benden büyük bu arada. Bayağı büyük Yurkup benden. Ama neyse. Hadi videoya dönelim. FNAF 6 arkadaşlar bence mükemmel. Yani bilmiyorum ama mükemmel ama 10 üzerinden 10 değil. 10 üzerinden 8. Çünkü neden arkadaşlar söyleyeyim. Oyunda satıyoruz. Bir şeyler satıyoruz. Birazcık o yer eğlenceli ama öbür yerde çok yani altımızı bırakıyoruz <laughs> arkadaşlar öbür yerde. Çünkü öbür yerde abi tüm öbür yere bak, öbür yere bak diye geçerken yemin ederim su ter oluyorum ya. Bir bakmışım arkamdan şelale akıyor. Öyle bir şey var. Zor, çok zor, ondan 8. Neyse FNAF 7'ye gelelim. Arkadaşlar FNAF 7 gelirsek 10 üzerinden 9. Evet öyle söyleyeyim. 10 üzerinden 9. Yani öyle arkadaşlar. Çünkü birazcık değişik ama yine de güzel. Ben beğeniyorum. 10 üzerinden 9. Yani bir açıklaması yok maalesef. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, yani öbür FNAF oyunları kalmıştır ama onları birkaç tane daha var arkadaşlar ve onları puanlarsam gerçekten bu videoda süper olacağım. Aga havaya baksanıza birader. Havaya bakın. Ya yanıyorum yemin ederim, su ter oldum ya. Bak videoyu başladı tam 7 dakika 43 saniye olmuş. Yani şu an 44, şu an 45 oldu ama arkadaşlar gerçekten yanıyorum. Böyle bir sıcaklık yok. Su ter oldum. Anlasınız benim var ya şu an hemen <laughs> şeyin yanına duş alasım var ama sizin için video çekiyorum dostum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu hani size söylemiştim ya. 3 gün sonra video yeniden gelecektir demiştim ya arkadaşlar. 3 gün video gelmeyecektir demiştim ya. İşte arkadaşlar o video, yani o videoyu paylaşalı 2 gün mü oldu 3 gün mü oldu bilmiyorum. Ondan şu anda video çekiyorum. İnşallah doğru zamanlama olmuştur. Bence olmadı ama neyse. <laughs> Arkadaşlar söylediğim gibi Yurkup abimizin bu videoyu görmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu ona etiketler misiniz? Lütfen arkadaşlar ya. Lütfen, çok istiyorum. Aa, çok istiyorum. Gerçekten bu arada çok mutlu olurum ya. Yurkup abi bu videoyu görürse var ya çok mutlu olurum dostum. Neyse. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve bu videoyu Yurkup abiye etiketlemeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olun dostum.